kırk liraya mı düşürdün fiyatı? kırk lira mı oldu?
kırk yaptık hocam.
Tamam.
Şimdi azlar bizim arabalar gidenler.
Aynen. Güngör bugün pazar durgun mu?
Ağır biraz.
Herkes öyle diyor ya.
Evet. Fiyatlarımız uygun.
Her şey bollaşmış pazarda ya. Bak.
Evet, bol. Yerli ürünler bol abi.
Buyur.
Sultaniye Bamya nerede çektin sen?
Sultaniye Bamya A yüz birin önünde.
Ha, oralarda ha.
Evet. Hayır hayır. A
Yok ya. Bana getiriyor ki Osman.
Haydi yerli domates.
Var mı boş?
Feyzi abi nektarin kırk lira. Feyzi abi eriği nereden buldun ya? Erik çok güzel, taze. Çok güzel ya. Sabah çektiğim fotoğrafın güzel. Güzel.
Süper abi, süper. Limonun iyisini satıyoruz hocam.
Bu ara limon zamlanmış herhalde. Limona zam gelmiş, limona.
Limona zam geldi hocam.
Evet.
Ha. Limona zam geldi hocam.
İçişleri Bakanı geldi. İçişleri Bakanı geldi diyorum.
İçişleri Bakanı geldi.
<laughs>
Seç abi, seç.
Tamam bir dakika.
Hocam sen yapacağın yanına bak.
Ne diyor? Patatesler de maşallah var.
Aynen abi.
Almelisi var, almelisi.
Ödemiş.
Ödemiş.
Kaç lira kilosu? on lira mı?
on beş, on beş.
He.
on lira da var, on beş de var. on lira, on.
Sağ ol Şuayb hocam.
Yukarı bak. Yukarı yukarı bak.
Buyurun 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 buyurun.
Abim çekiyor bak.
O patronu patronu.
Buyurun.
Seç abi, seç.
Buyur abla, buyur abla, buyur abla, buyur abla. on lira.
Seç abi, seç.
Bekir abi.
Sadık hocam.
Bak müşterin geldi.
Hocam hemen ilgileniyorum hocam.
Merhaba.
Evet abi buyur, hoş geldin, sefa geldin abi. Demircinin yerli domatesi, tek sıra döşeli. Buyur buyur. Abi şunu al. Abi bak şu işçiliğe bak, Sadık hocam özenle çek.
Tamam çekem.
İşçilik on numara, tek altına şey kartı koydum. Bir tane zedelenmesin diye yani. Kasa temasından kurtulsun diye.
He, ne güzel.
Ee, benim kendi yerli malım.
Tamam.
Domatesim on numara, güveniyorum. En ufak bir şikayet varsa her şeyin karşısındayım yani.
Tamam.
Bedel ödeme hazırım. En ufak bir sıkıntı yok. Bütün milletimi bekliyorum buraya.
Niye bak ya?
Valla tek tek sıra halinde şeftali döşer gibi domat döşerim.
Sen neysin? Sen neye bak Ali Sarıkan?
On numara hocam buyur.
Demirci'nin aşire dağısıdır bu.
Yaşa lan hocam.
seksen altıda Kur'an kursu arkadaşımdır.
Vallahi.
Aynen, aynen.
Evet.
Hangi Kur'an kursu?
Hacı Baba, Hacı Baba.
Hacı Baba.
He, beraber.
Hasan Hikmet rahmetli, bir de Muammer Hoca.
Evet. Onları sayma ya.
Sayma.
He.
Onu sayma.
Onu sayma.
O bu tarafını yayınlama. Deyip de orasına.
<laughs> Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Acır var mı Bekirler?
Acır bende yok hocam. Bu sene acır dikmedik ya. Ondan da şey ettik. Ne kadar? Hemen açalım.
Mısır mı satıyor?
Darısı.
Tabii. Kaç lira kilosu? Şey, tane kaç lira?
Tane on beş, dört tane elli.
Tamam.
Hocam buyurun. Bunun güzelliğine bak ya.